Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yepyeni ve muhteşem bir videoma daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir dostlarım.
Hamdolsun iyiyiz. Halimiz vaktimiz yerinde.
Bugün destekte Thresh ve Kai'Sa oynayacağız. Karşıda da Pantheon ve Vayne ikilisi olacak arkadaşlar. Hemen kısa bir özet geçeceğim. Yaklaşık bir haftadır, bir buçuk haftadır video atamıyorum arkadaşlar. Bunun sebebi de oldukça fazla bozgun aldım. Elo hele düştüm ve küme düştüm arkadaşlar. Bu yüzden canım sıkıldı ve hiç oyuna girmek istemedim. Birazcık e, kafamı toplayayım, dinleneyim, öyle geleyim oynadım, oynayayım diyerekten arkadaşlar birazcık kendime mola verdim. Şimdi tekrardan videolarımı çekmeye çalışacağım arkadaşlar düzenli bir şekilde. Bakalım nasıl bir video olacak. Şu anda Platin üçteyiz arkadaşlar. Yani birdeydik, üçe kadar düştük. Bakalım, ama yine de pes etmek yok. Çıkmaya devam ediyoruz adım adım. Haydi bakalım, şimdiden keyifli seyirler. <clears throat> Hemen şöyle ormancımıza seriden yardımımızı yapıyoruz. Tamamdır. Lane'e gidebiliriz. Koridorumuza geldik arkadaşlar. Bu arada çok kısa birkaç bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, son geçen haftaki attığım videolarda arkadaşlar oldukça fazla izlenme sayısı ve oldukça abone sayısı gelmişti arkadaşlar. Abone olan kardeşlerime, video beğenen kardeşlerime ellerine kollarına sağlık arkadaşlar. Dert görmesin elleri kolları diyorum. İyi ki varsınız, cansınız diyorum. Bu şekilde güzel bir şekilde teşekkürümü ettikten sonra birazcık lane hakkında konuşabiliriz kardeşler. Şimdi güzel bir şekilde iki level olduk. Rakip bize saygı duyuyor, saygı duydu ve kule altına ittik onları. Güzel. Burada onları bu şekilde durdurabiliriz. Burada önemli olan arkadaşlar Pantheon e, büyük ihtimalle Kai'Sa'ya atlar. Pantheon Kai'Sa'ya atladığı zaman bizim E skill'imizle onu ittireceğiz arkadaşlar. Kai'Sa'yı vurmasını engelleyeceğiz. Bu sayede Kai'Sa yaklaşamayacak ve Pantheon'u direkt bertaraf edeceğiz arkadaşlar. O arada zaten direkt Vayne'e fokuslanmamız gerekiyor. Çünkü Pantheon'un E'si kalkan açıyor biliyorsunuz ve hasar görmüyor. Dolayısıyla direkt o sıradan sonra Vayne'e vurmamız çok daha mantıklı olacaktır. Şu son minyonu alırken öyle vurabilirsem vuramadım. Yani genel olarak bu şekilde bir koridorumuz olacak arkadaşlar. Şimdi birazdan şu yukarıdaki çalıya şuraya bir totem atacağım. Totemin önemi bu oyunda çok yüksek arkadaşlar. Özellikle destek rolünde oynuyorsanız sürekli ve bolca totem atmanız gerekiyor. Zorunlu. Çünkü oyunda görüş neredeyse en önemli şeylerden bir tanesi. Yengeç de zaten çıkacaktır yakın zamanda. İlla ormancılar bu yengeç tarafına vesaire falan geliyorlar yani. Şuraya bir totemimizi şöyle atalım. Güzel bir şekilde. Zaten kırmızıdan başlamışlardı. Büyük ihtimalle üç levelde burada olacaktır ama olsun yine de. Şimdi ufak ufak trade deneyeyim mi diye bekliyorum. Fakat çok böyle pasif oynuyorlar. Ve bu şekilde de X P kaybetmeye devam edecek. Yani daha doğrusu minyon kaybetmeye devam edecek bizim Vayne. Q denersem yani kaçacak belli becerileriyle falan. Dolayısıyla çok da böyle denememe gerek yok aslında. Çünkü kaçma skill'i var. Q'su ile Vayne'in kaçabiliyor benden. Bakın bu şekilde atladıktan sonra ancak girebiliriz. Fakat onda da minyonlar vardı. O da zaten bildiğinden dolayı bana çok fazla mesafeli durmasını yine de biliyor arkadaşımız.
Benim peksimetlerim de birikti. Ben birazcık hardcore bir şey geçer diye düşünüyordum. Fakat o kadar da düşündüğüm gibi olmadı. Bu arada ürünlerim de arkadaşlar şu şekilde: artçı şok, yaşam kaynağı, ikinci şans ve gözü kara girdim. Sıvışma veren. Yan taraftan da peksimet ve e, kozmik sevgi girdim. Diğer taraftan da saldırı hızı, zırh ve büyü direnci girdim arkadaşlar. Birazcık daha hızlı vururuz vesaire falan filan diye. Ürünlerim de bu şekildeydi. Böyle Thresh oynarken ruhları mutlaka toplayın arkadaşlar. Ben şöyle tutuşturum bıraktım arkadaşlar. Ah be ya, onu tutamadım. Kai'Sa kime giriyorsun Kai'Sa? Çok kötü oynadı Kai'Sa ya. Orada Ekko'yu direkt çıkaracaktınız işte. Bu hiç iyi olmadı. Yapacak bir şey yok. Vayne sıçra flash gitti.
Allah belanızı versin be.
Oh. Güzeldi.
Güzeldi. Nice. Ulan hepsi bende kaldı değil mi? Yapacak bir şey yok artık. Hepsi mübah. <laughs> Garip olaylar dönüyor anasını satayım. Artık son vuruş yapmıyorum. Yani ya da gelişi güzel düz vurmuyorum. Oy. Ne güzel oynadık böyle.
Bir an şeyi göremedim. Öldü sandım da ölmemiş ya. Çok da yardım edemedim. Nice. Güzel bir maçtı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hemen ekrana geçelim maç sonuna. Şöyle Kai'Sa'mıza onurumuzu verelim. Bir rapor geri bildirimi nice. Evet, yetmiş sekiz D F olmuş. Yok. Evet, yetmiş sekiz D F olmuşuz arkadaşlar. Bir tane de honor almışız. Kimden almışız? Riven'den almışız. Riven, Kai'Sa ve ben S artı almışım arkadaşlar. Gayet güzel bir maçtı. Hemen şöyle hasar kayıtlarına bakalım. <laughs> Oo, Vayne'den fazla vurmuşuz. Pantheon'dan da fazla vurmuşuz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güzel bir geri dönüş yaptığımı düşünüyorum. A D C'mizden de bir honor da geldi. Çok çok teşekkür ediyorum kardeşlerim. Tekrardan yeni abone olanlarıma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Haydi bakalım, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.